Evet, bugün kuzenimle yani Yunus'la nodle yapıyoruz part bir. <laughs> Nasıl benim lazım bilmiyorum. Be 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 be.
Olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Tablet düşerse.
Anne.
<laughs> Bak go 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 yapıyorum.
Sen
Go. O ne? Yakırım he. Abone olmayanları
abone olmayanları yakarız.
bakın şimdi go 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 go. Öyle öyle öyle.
Coca-Cola, Coca-Cola.
Hızlı mıyım yavaş mıyım? Yorumlara yazın.
Çok
Halla billa halla billa halla.
var mı ya?
Azako çitiyate çereç.
Tamam artık beni çekme. Düştü çocuk, bayıldı, geberdi arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar geberdi Yunus.
Ben gebermedim, sen geberdin pis çocuk.
Bak. Sadece
Ben...
no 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 no. Kamerayı kırdım arkadaşlar. Artık kamera olmamış gibi davranın. Kamera yok Yunus.
Evet, bu ayak.
Ayaklar otuz altı numara.
seksen beş numara, abartmayın.
seksen beş numara aynen. Yalayan yap yap lollipop. Yalamayan lollipop yemesin.
İşte.
Lollipop gibi tat.
İşte abicim.
Uli uli uli. Burger pilavı.
Ben yedim onu.
<laughs> Hamut teyze yedi.
Düşüyorum arkadaşlar.
Beşiktaş var.
Evet arkadaşlar, bunu açana beş yüz milyon dolar vereceğim. Bunu açılmıyor.
Bir daha yap.
Oley. Açılmıyor.
Gerçekte açılıyor mu? Şu duvara sıkıştı.
Gel aç.
O duvarı kim yaptıysa kesin var ya, bunu Mert Gültaş kanalına at. O duvarı oraya sokmuşlar. Onu niye oraya yapmışlar?
Sana
Dur, noodle'ı çekeceğim. Bir daha yap. Çekeyim seni. Mi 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 mi. Bakın noodle, noodle. Karışıyor.
bir tane.
Bak, karışıyor harbi. Dönme dolap gibi. <laughs> Bakın.
Beşiktaşlıyız Beşiktaş.
Karnede takdir mi aldınız? Teşekkür mü, siktirname mi?
Siktir lan.
Siktirnameyi alan işte bu kuzenimizle yapıyoruz.
Sen ne aldın? Siktir lan.
Takdir.
İşte sen böyle video çocuğusun.
Herkes siktirname almamış yazdı. Erolni'nin videosuna. Sen Erolni'nin videosuna yaz ki ben siktirname aldım.
Bu videoyu Erol'u görüyorsa diyeceksin ki
Siktirname aldım.
evet, siktirname aldım. De ki bu kadar işte ya.
Karnı açtıklarınız kaç lira? Benimki yedi yüz.
Evet arkadaşlar, siktirname aldığım için sıfır.
Ay kapattım. Evet nedir? İşte nedir? İşte nedir? Zor zor zor. Dur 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 dur.
Oğlum bu nasıl bir çatı?
Ay vallahi fırlatacağım sandı. Aa!
Zor zor zor.
Nedilimiz koyuluyor.
İğrenç. Ama noodle değil.
Koyuluyor, duman çıkıyor. Dumanı görüyorsunuz mu lan? Görüyorsunuz. Siktir lan. Adın içinde kalmadı. Hadi gel. <laughs> Suyu da dök.
Ne? Getir arkadaşlar sos. Sos sos getir.
<laughs>
İzlesene.
Şuraya koyalım tableti kameraman. Tamam ben çiş yapıp geliyorum.
Evet arkadaşlar, Ayaz şiş yapmaya gitti. Ondan bahsedeyim biraz. iki yüz bin kanalı var. iki yüz T L. Hemen alsın. iki yüz T L'lik kanal. iki yüz T L'yi satıyoruz. Ama ben gözüküyor muyum? Neyse sen kal şöyle. Çatalla e, kaşığı görebilirsiniz. Beni göremiyorsunuz belki ama. Ben buradayım. Neyse. Birazcık acıyı da açalım. İçi boş galiba acının ama neyse. Oo, acı bol oldu. Acıyı da bol attık. Sos. Şimdi kaşıkla su dökeceğiz. Birazcık senden bahsettim Ayaz. iki yüz T L'lik kanalını birisi satın alacakmış.
Gelsene. Ne beş şey yapma yere.
Evet arkadaşlar geldim. Ne bahsetti? Bakacağım videodan sonra.
Bahsettiğime bak.
Yoksa silerim videoyu benden hakkında kötü şeyler dediysen.
Öyle.
Nerede lazır? Çeteler.
Ne kadar var?
Benim yok.
Küçük al.
Niye?
Bir çatallı yiyeceksin yani.
Belki yirmi çatallık yiyecektim aslında.
Ben vermem ki bu benim.
Bir de acı sos.
Evet, bol acılı ha.
Hani bir kere, bir kere sen yokken Emir çekmişti ya, noodle yapmıştı.
Ee,
Ömer ben. Valla bu sefer tek sen yaptın. Galiba alışmışsın noodle yapmaya.
ben kaç senedir alışıyorum zaten.
Çatalımı görün biraz.
Bir tane vereyim.
Abone olmayanların göt deliğine girer. Dört parmak. Parmağa benzemiyor mu? Benziyorsa yorumlara yazın. Şok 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 şok. Çatalla. Benim bir çatal alacağım dedim bak.
Ha ne yaz?
Anam. Yandı yandı. Bu yanıyor.
Ben onu değdirmem ki bir dakika.
Ne? Bir dilim kola.
Şöyle kola.
Bana niye yok? Çünkü ben yok. Bu nasıl bir şey?
Ne?
Sen benden içmiştin. Şok şok şok.
Çok çok çok. Beşik.
Sıcak mı?
Az al onu. Ye bir çatallık o.
<laughs> Aynen.
Evet hadi. Niye koydun?
Şuydu sanırım. Al dur.
Şöyle çekili.
Dur.
Yanıyor. Tamam dur.
Dur.
Tamam öyle.
Bir dakika.
Nadıl görünüyorsa bir şey. Yani nadıl görünmüyor.
Şu an gözüküyor.
Bakalım. Evet tamam. Daha güzel çekiyor. Şunu aldım arkadaşlar.
Mega güzel.
Acı!
Hmm.
Benim verdin ya bir çatallık işte. Ne istiyorsun?
Yirmi tane.
Al.
O ne? Akrebin kuyruğu kadar da.
Bir çatallık hadi.
<laughs> Hayvan.
Hadi hadi bir çataldan fazla vereyim hadi. Bir çataldan fazla.
Acı!
Ben niye yanıma su almadım?
Ayaz hadi bundan sonra yok ha.
Var.
Tamam. Şuraya koyuyorum, pislenmiş. Dırr ediyor sen motor gibi.
Ay.
Aferin kardeşim.
Spagetti yiyoruz. Noodle'ı yaptık, şimdi de A S M R'de.
Hı.
Azıcık uzaklaştırayım da Yunus'u çeksin A S M R. Önünüze çay bardağı koydum.
Dur dur A S M R yapacağım. Beni görüküyor mu şu an?
Şu an gözüküyor.
E, öyle görüküyor.
Ne yaptın baba?
İyi. Ne yaptım?
Kokuyor leş gibi ya. Aynı bokum gibi kokuyor Yunus. Yemin ederim bokum daha güzel kokuyor ondan. Yemin ediyorum sana bokum ondan daha güzel kokuyor.
Baba ama bok gibi kokmuyor. Çok güzel. Ya
Yemin ederim leş gibi kokuyor.
Yiyeceğiz ya. Birlikte yiyeceğiz.
bir çatal.
Şş, Ayaz bağırmayın. Millet yatıyor.
Bu saatte.
Yok. Millet işe gidiyor. Sizin gibi yatmıyor.
Yapma ya. Ya yapma ya. Yapma.
Neyse düştü.
Ayaz. Bak ablan gelmiş. Ablanla şimdi seni gönderirim eve.
Ablam.
Evet.
Kimin?
Sude ablası gelmiş. Onu gönderirim onunla eve bak ona göre.
Yüzde.
Ecrin ablan da zaten gitmiş size. Mehmet dedim Ecrin'e ablan.
Ne?
Ayaz'ı da göndereyim gitsin oraya hadi. Ayaz. Ablan gelmiş, ablanın yanına git hadi.
Hayır.
Nasıl hayır? Ablan o senin.
Mahalledekiler bile cadı diyor. Elif dedi ya. Ablan hani cadı ablan orada mı?
Kim dedi?
Edip veya Batuş. Yemek istiyor.
Okey.
Niye bakıyorsun?
Sana dedik istiyor mu? İstemiyorum çünkü bir çatal alırım sen verirsin. Beni çek, beni çek, beni çek.
E bir çatal şu kadar alacağım.
Beni çek.
<laughs> Çekiyorum.
Asmuri.
Vinç geldi. Vinç geldi. Yunus'un ağzına girdi.
Hmm.
No. Şöyle kameraya yansın. Şurada kamera, şurada. Oğlum şurada.
Dur çatalı şöyle yapacağım, nasıl gözüküyor kameradan bak. Sen tut. Tam ortasına.
Hayır sen tut, sen tut sen.
Bir dakika.
Gelmiş.
Geliyor geliyor geliyor. Geliyor.
Piç.
Geliyor.
Çaldı.
Soğutma meyvesinden benden.
Çok yaklaşma. Vallahi bokum gibi kokuyor.
Bokum daha güzel kokuyor. Ay. Onu demişken de kayıttaydı.
Neyi? Evet. <laughs>
<laughs> Şimdi takipçilerden laf yedik. Bu küfürlü
Asfri. Neyse boşver. Zor, zor, ay zor.
ne dediğimi anlayan. Şimdi yorumlara yazsın. Şimdiki dedim. Dur.
Abone olun demiyorsun kesinlikle şu an.
<laughs> Şimdi ne dedim? Bak bilene bir abone. Çünkü benim tek bir hesabım var.
Bilene yüz, bilene bin abone veririm.
Tamam.
Tamam bin.
Daha ben, benim bir abonem yok.
Ben veririm.
Senin iki yüz altmış beş var.
O zaman ben bir milyon veririm onlara. Söyle bak.
Tamam. Bu ne? Dedi.
Abone olun.
Bir dakika kulağına söyleyeyim Yunus'u.
Tamam. Neymiş arkadaşlar?
Yorumları.
Yazın.
Ay.
Giden. Git Ayaz ya yapma.
Ne oldu?
Al.
Ayaz.
Kendi çatalını al.
Anneanne.
Al kendi çatalını. Ağzım yandı. Evet arkadaşlar cacık. Alın size cacık. <laughs>
Baklava ki olmaz.
Bak da belki.
Ramaki Suki.
Noodle.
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 Ben de A S M R yapacağım. Noodle. Elle noodle yiyeceğim. Adam çatalla yiyor. Biz fakiriz, elle yiyor.
Ha, bu ne?
Hmm. Görünmüyor ki. Görünmüyor evet. Tek şu görünüyor halat. Aha. Hakan Çalhanoğlu yirmi yerde.
Beş numara her yerde.
Şimdi eller aşağıda. Ha. Baba, anne. Korktunuz değil mi çakallar? Hadi konuşun. Hmm. Hmm.
Tam A S M R oldu ha. Lüp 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 diye ses çıkıyor.
Hmm.
Kaç? on altı dakika. Bir noodle yememiz on altı dakika mı?
on altı dakika. Hayır, çektiğimizi saymasak.
İğrençsin. Noodle bir bitti. Şimdi götürüyoruz.
Götürüyoruz. Suyunu içeyim bari.
Zıkkımın dibine iç. Oha, sarı bez değil artık bu yeşil bez. Zıkkımın dibine.
Ay bunu içe.
İçsene artık.
Bunu Alaaddin'e içirse. Desek su da kattık. Evet arkadaşlar, on yedi dakika oldu. Kapatıyorum.
Hayır dur, daha kapatma.
Niye?
Şu çatalını al, beni sinirli.
Bir daha bir şey diyeceğim galiba. Bu ne demek?